Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeni dizi Kör Nokta dizisinden yeni e, muhteşem haberler getirdiğim diziye yeni başrol oyuncuları e, belli oldu. Başrol oyuncuları Rabia Soytürk ve İsmail e, Ege Şaşmaz e, Kör Nokta dizisinin başrolü oldular. Kör Nokta Türk dizi tarihinin unutulmaz projelerine imza atan duayen yönetmen ve yapımcı Osman Sınav'ın A T V için e, çekeceği yeni dizi olarak merakla bekleniyor. Sinegraf imzasını taşıyan dizinin yönetmenliğini Yusuf Ömer Sınav e, üstleniyor. Başrollerini İsmail Ege Şaşmaz ve Rabia Soytürk'ün paylaşacağı dizinin senaryosu Funda Alp ve Didem Kaplan tarafından kaleme alınıyor. Dizi Gece ve Aslım adındaki iki genç kızın hikayesini mer- me- merkezine alarak büyük bir trafik kazasının ardından yaşanan aşk, ihanet ve entrika olaylarını konu alacak. Yeni yayın döneminde ekrana gelmesi planlanan Kör Nokta'nın Cast çalışmaları ise hızla devam ediyor. Dizinin konusuna gelince Kör Nokta suçun suçlunun birbirine karıştığı bir trafik kazasında sona erecek. Diziden sizler için yeni muhteşem haber ve bilgileri iletmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri kanalıma abone olup like atmaya davet ediyorum.